Şöyle alalım bakalım. Bu ne lan? Tamam. Arkadaşlar bir sorun olursa yazarsınız. Arkadaşlardan biridir herhalde diye düşünüyorum. Şu an I Kill You buradaymış. AK-47 mi? AK-47 oyundaymış arkadaşlar. Ücretsiz ödülümüz var mı bakalım. Alalım abi. Dur F11. Bir dakika bir antrenmana girelim öncelikle arkadaşlar. Şöyle dene diyelim. Eğitim alanı. Tuşlar galiba bozuk şu an. Shift'in burada ne işi var abi, bir dakika. Tamam. Boşluk. CTRL. Shift. Bir dakika. Özelleştirmek. Geri al. Yeni karakterler oynayacağım arkadaşlar. Şöyle en az kupa yapalım. En az kupa. Dur, görev varsa yapalım. Angela'da görev varmış. Biraz yükseltelim abi. Para var. Tamam. Yeter bu kadar. Tamam. Bakalım bu karakter güzel miymiş arkadaşlar. Gelenler arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Abi aşamada nereye kadar geldin? Selam 1000 kupa help. Oo Yağız hoş geldin. Tamam kanka bu maç bitsin geliyorum Yağız. Kusura bakma. Tam girdim. Özür diliyorum. Şimdi sağ tıkla nişan alabiliyoruz. Oğlum ekran çok büyük gözüküyor la buradan. Çok zor oynamak. Oha çok büyük gözüküyor ekran. Dur. R nerede R? Aga ben bunu R ile değiştirmedim mi ya? Ya bu gıcık uygulama beni niye deli ediyor arkadaşlar? Yani ölseydin gerizekalıyı ben kaçarım arkadaşlar. Dur otomatik basalım. Tamam bütün yük bende arkadaşlar. Biraz canımız olsun. Aa burada da adam var. Şöyle dönelim arkadaşlar. Neyse biraz zor bir zafer oldu. Biri izliyormuş. Kesin şöyle emojimizi atalım. Neyse arkadaşlar zar zor biraz zafer oldu ama olsun. <laughs> Abi beni moderatör yapar mısın? Elmas mı yoksa gizemli? Oğlum bir sakin olun. Hiçbir şey anlamıyorum chat'ten. Düzgün yazın lan. Elmas mı yoksa gizemli mi? Oğlum arkadaşlar bayağıdır oynamıyordum Brawl Stars. Yani bir rütbe mütbe soruyorsanız rütbem yok desem yeridir. Kaptan Yağız'ı bakalım davet edecek mi beni?
Etti. Chat açık mı arkadaşlar? Dur, chat açık mı? Selam. Aa, chat açık değil. Merhaba, ben de merhaba diyeyim. Merhaba. Hangi savaşçı seçeyim diyeyim bari. Bilgisayardan oynadığımı biliyor mu acaba arkadaşlar? Ben izliyorum. Rico seçmemi istemiş. Oğlum bilgisayarda oynuyorum arkadaşlar inşallah. Bu arada bir Rico'nun kupası düşük ya. Adamlar 1000 kupalı karakterle oynuyor bu arada. Olmaz bu. Yakışmaz bize. Bakalım bizim en yüksek kupalı karakterimiz Shelly var. Çok düşük kupalı karakterlerimiz çok düşük. Bilgisayarda oynamak bayağı zor gelecek gibi arkadaşlar. Bilmiyorum abi seni bilmem canım istedi. Şöyle ultimiz de hazır. Ultiyi bırakalım yerine geri. Helal, takım çok iyi oynuyor arkadaşlar ya. Helal be size. Takım çok iyi oynuyor arkadaşlar. Arkında oynayıp yatacaksın. Bana nasıl vurdun lan? Oo, çok kötüyüz. Vuramıyorum adamı. Oha, fena koydu arkadaşlar. Chat'i okuyalım hemen. Abi ben gelemeyeceğim. Sıkıntı yok kardeşim. Among Us haritası var. Oynayalım mı? Cevap verirsen sevinirim. Among Us haritası mı? Aç bakalım kanka, merak ettik ya yayında. Aa! Niye ulti öyle attı ya mal gibi? Ya mal gibi deyince biraz garip oldu değil mi? Bir dakika arkadaşlar, şu ağzına ettiğiminin şeyinin bir daha ayarlamamız lazım. Kankacığım sürekli bütün yayınlara gelebilirsen gelirim dersen yaparım. Tehdit gibi değil ha bu arada. Lan adam nasıl geldi buraya? Bilgisayarda oynamak çok zor arkadaşlar. Gerçi telefondan çok kötü oynuyordum, o yüzden bahanemiz olmasın. Ama bilgisayarda oynamak zormuş harbi. Hayır. Helal sana be. Abi çok kötü ya. Aha gitti arkadaşlar. Oyun gitti ya. Aa helal lan. Var ya kaç kere bizi toptan aldı. Tamam, yanlışlıkla attık arkadaşlar ulti. R ile yaptığımız zaman nişan alabiliyorduk ya. Dur bir dakika. Hadi. Aa çok iyi. Attık arkadaşlar yanlışlıkla golü. Gelirim. Tamam kanka yapayım madem. Çok istiyorsun. Sorun yok. Teşekkür ederim bu arada. Aa!
Ultiyi atmayalım boşuna. Biraz canımız da olsun. Kanka at topu ileri. Aa! Kanzi niye atmadın Kanzi? Of vuramadık ya. Neyse arkadaşlar kötü oynamıyoruz gene ya sanki değil mi? Tamam. Tamam ben de arkadaşlar. Aa nasıl öldürdüler hemen ya? Canın sağ olsun. Neyse arkadaşlar sizi rahatsız etmeyelim. Bu arada yayın dikkatini dağıtıyorsa kanka kapatabilirsin açıksa. Aa vuramadım. Neyse gol atacaklar bizimkiler. Yağız dikkatini dağıtıyorsa yayın arka planda kapatabilirsin. Çok güzel ya. Aa ulti niye gitti ya? Ultiyle mi attık pası? Helal be. Çok iyi oynuyor takım da. Yağız. Saat ne ara 10 oldu ya? Hadi bakalım. Arkadaşım tamam. Lan ulti attık Allah'ım ya. Çok gıcık oldum ha. Helal be. Çok iyi oynuyor Yağız'a bak be. 1907 Fenerli misin Yağız? Şimdi fark ettim ha. Aa gitti. Gol yiyeceğiz bu arada. Bakalım Kanzi kurtarabilecek mi bizi? Helal be. Oğlum takım çok iyi oynuyor. Ben çok ezik kaldım lan yanlarında. Ultiyi atarım, çakarım ultimi. Lan vur. Öldüremedik lan adamı. Bir tane adamı öldüremiyoruz. Ne etkisiz elemanız ya. Ne etkisiz elemanız. Burada. Evet Kanzi geldi. Kanzi iyi oynuyor arkadaşlar. Bizim takımda kalsın. Yağız zaten takımı taşıyacak büyük bir ihtimal. Ben Kurov alacağım. Kurov nerede? Kurov. Arkadaşlar duymayın ha. Duydunuz bu arada. Neyse bir şey olmaz. Evet hadi hazır verelim. Dur bir dakika. Bir arkadaşlar kod yazıyor şurada. Gelmek isteyen varsa çabuk. Okuyamıyorum. Mükemmel. Arkadaşlar son maç. Kapatacağım yayın haberiniz olsun. Ama böyle adaletsiz oldu ya. Kanzi iyi oynuyordu zaten. Rahat bir win alacağımızı düşünüyorum. Ben ne kadar kötü oynasam da.
Oha. Lan Yağız. Lan Yağız. Oğlum dakika bir gol bir. Lan sal beni. Helal be. Bana at lan. Kanzi. Kanzi at bana Kanzi. Lan oğlum. Ben niye dibine girdim ki? Aga geç kaldın. Bekledik seni burada. Abi ya. Özür diliyorum takım Kanzi. Tabii bunlar izlemiyor gerçeğini ama. Şu oğlum. Dur. Lan dur. Ulti at. Atamıyoruz atamıyoruz. Çok yavaş bilgisayar çok. Ne güzel gelecektim ya. Kanka bekledik, bayağı bekledik. Abi ya yuh. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bay bay diyeyim takıma. Nasıl bay bay diyorduk lan? Gitmem gerekiyor, görüşürüz. Kusura bakmayın diyelim şöyle. Ve iyi oyundu diyelim arkadaşlar. Özür diliyorum. Gerçekten vaktim olsa oynamam.